Değerli TechInside nokta com izleyicileri, Samsung yazıcı toplantısındayız. Yanımızda Emre Bey var. Emre Bey ile kurumsal taraftaki Samsung'un kurumsal taraftaki yazıcı stratejisini konuşacağız. Emre Bey, önce, öncelikle çok keyifli bir toplantıydı. E, Samsung'un kurumsal taraftaki yazıcı stratejisinden biraz bahsedebilir misiniz bize?
E, katılımınız için önce çok teşekkür ediyoruz. E, kurumsal tarafta e, iki bin on yılı itibariyle A üç pazarına e, girmiş vaziyetteyiz. E, ve son otuz yılı aşkın süredir e, bu pazara giren ilk üretici konumundayız. Dolayısıyla kurumlara yönelik e, ciddi ürünlerimiz var ve pazar hakimiyeti olarak baktığınız zaman da Samsung e, bütün teknolojik ürünlerde dünyada ya bir numara ya iki numaradır. Dolayısıyla A üç pazarında da iddiamızı e, devam ettiriyoruz. Bununla ilgili birçok farklı çözümlerimiz var. E, kurumlara e, baskı işinin sadece bir baskı işi olmadığını, aynı zamanda bir danışmanlık hizmeti e, ve ofis otomasyon sistemlerine entegre olmak suretiyle de e, maliyetlerini tamamen aşağı çekecek e, çok güzel, kreatif e, çözümlerle e, kendilerine ulaşmaya çalışıyoruz.
Peki yönetilebilen baskı sistemleri diye bir kavram var aslında baksana ve kurumlar tarafından çok tercih ediliyor. Türkiye'de ne kadar oturduğu, kullanılabiliyor mu? Sizin tarafınızda nasıl bir iş alanı oluşturuyor?
Şimdi ağırlıklı olarak tabii e, yeni adapte olan e, sektörler var bunlara. Bir de öncü sektörler var. Mesela finans kurumları e, bu noktada çok hızlı adapte olmuş. Özellikle bankolar, bankalar, kamu kuruluşları e, ve maliyet odaklı e, çok fazla çalışanı olan e, ve bu maliyetleri düşürmeye yönelik e, çalışmalar içerisinde olan şirketler e, bunu çok net görebiliyor. Çünkü e, baskı sistemlerini yönetebilmek demek çok ciddi bir e, aylık bazda ve yıllık bazda tasarruf anlamına geliyor. Dolayısıyla bu doğrultuda e, bizlerin uzman e, kadrolar kapsamında e, şirketlere gidip bütün e, maliyet analizlerini yapmak suretiyle aslında e, şirketlerde işimiz gayet kolay oluyor. Çünkü e, açıkçası şunu istiyoruz. Baskı işine ne kadar par-, para harcıyorsunuz diyoruz. Oradan bir rakam geliyor. Biz o rakamı buraya indireceğiz dediğimiz, dediğimiz zaman da, e, şirketler bu noktada tabii ki, e, çok daha pozitif yaklaşıyorlar. E, işin iyi tarafı bunun gerçekleşmiş olduğunu görmeleri de, e, daha sonrası için bizim, e, kendileriyle yaptığımız iş ortaklıklarının, e, devamını da öngörüyor. E, dolayısıyla şimdiye kadar gayet keyifli hem ulusal hem uluslararası şirketler, e, hem kamu, e, sektörü, e, bu doğrultuda, e, çalışmaları devam ettiriyorlar. Umarım, e, farklı şirketlere ve farklı sektörlere de bunu, e, yaydığımız süre içerisinde hem çevreye duyarlı, e, hem maliyet odaklı, e, hem de günü yakalayan bir, e, sistemi, e, sunmuş olmanın imkanına varıyor olacağız.
Peki toplantıda önemli bir maddelerden bir tanesi de iki bin on yedide lider olmayı, bütün hem bireysel hem kurumsal pazarda lider olmayı hedeflerini söylediniz. Biraz da bunu açalım mı?
Samsung'un her zaman, e, tek hedefi var.
E, yaptığı her işte e, bir numara olmak. E, dolayısıyla agresif hedefleri koymayı çok seviyorlar biliyorsunuz. E, Koreli bir şirket Samsung. E, ve bütün ürün gamına da baktığınız zaman e, bütün ürünlerde tüketici elektroniği dahil olmak üzere dünyada ya bir numara ya iki numara. E, printer da e, bu işin bir parçası. E, dolayısıyla vizyon olarak koymuş olduğumuz hedefler doğrultusunda ilerlemeye çalışıyoruz. Yalnız ufak bir düzeltme yapayım. A dört lazer pazarı için e, şu anda e, bunu hedefliyoruz dünyada. Bakalım önümüzde daha bir buçuk iki senelik bir zaman zarfı var. E, umarım bu doğrultuda e, bu hedefleri gerçekleştirmeyi başarabiliriz.